Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Her şey bir gece sabah ezanından önce görülen bir rüya ile başladı. Dünya adalete muhtaçtı. Müslümanlık devlete muhtaçtı. Ve Osman Bey'in göğsünden çıkan bir çınar tüm dünyayı kapladı. Tüm insanlık bu çınarın altında gölgelendi. Ve Şeyh Edebali rüyanın anlamını bildirdi. Müjdeler olsun ey Osman, sana ve senin soyundan gelenlere Cenab-ı Hak hükümdarlık nasip etti. Bu hükümdarlığın en büyük yardımcısı ise Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'di. İstanbul'un fethinde, Sina çölünde, Çanakkale cephesinde asker ümmetinin yanındaydı. Devlet, millet artık Allah'ın kutlu bir emanetiydi Osmanlı'ya. Gecenin en karanlık anı, şafağa en yakın anıdır. on ikinci yüzyılın ortalarında tüm dünya çalkalanıyordu. Müslüman devletler birbirlerine girmiş, kardeşliğini unutmuştu. Moğollar tüm dünyayı etkisi altına almış, önüne gelen her yeri yakıp yıkmıştı. Moğolların önünde artık Anadolu vardı. bin iki yüz kırk üç yılında Köse Dağı'da kaybedilen savaşın ardından Moğol ordusu Anadolu'ya saldırdı ve şehirleri yağmalayıp tahrip etti. Türklerin ümitleri azalırken Bizans sınırındaki Ertuğrul Bey Müslümanları ve beylikleri etrafında topladı. Selçuklu adına fetihler yaptı ve beyliğini büyüttü. Üç oğlu vardı Ertuğrul Bey'in: Gündüz, Osman ve Saruyat'ı. Ertuğrul Bey bin iki yüz seksen sekiz yılında öldüğü zaman beyliğin idaresi Osman Bey'e kaldı. Osman Bey bin iki yüz doksan dokuz yılına kadar Bizans üzerine seferler yaptı ve beylik sınırlarını genişletti. bin iki yüz doksan dokuz yılına gelindiğinde Selçuklu Devleti çökmüş ve Osman Bey bağımsızlığını ilan etmişti. bin üç yüz iki yılında Bizans ile girdiği ilk büyük savaşından galibiyetle ayrılmış, bunun sonucunda çevredeki beylikler ve insanlar Osman Bey'in sancağı altında toplanmaya başlamışlardı.
Moğol zulmünden kaçanlar da Osman Bey'e sığınınca beyliğin askeri kuvveti de oldukça artmıştı. bin üç yüz üç yılında İznik ilk defa kuşatma altına alındı. Akınlar sıklaştırıldı, topraklar genişledi, ganimet çoğaldı. Yalova'ya akınlar düzenlendi, sınırlar Marmara Denizi'ne ulaştı, Bursa kuşatmaya alındı. bin üç yüz yirmi altı yılında Osman Bey'in vefat etmesinin ardından yerine oğlu Orhan Bey geçti. Aynı yıl Bursa'yı ele geçirdi ve Osmanlı Devleti'nin ilk başkentini ilan etti. bin üç yüz otuz bir yılında civarın en büyük şehirlerinden biri olan uzun yıllardır kuşatma altında olan İznik ele geçirildi ve burada medreseler kuruldu. Karesi Beyliği Osmanlı topraklarına katıldı ve Kocaeli fethedildi. bin üç yüz kırk dokuz yılında Orhan Gazi'nin oğlu Süleyman Paşa ilk defa Rumeli topraklarına geçti. Rumeli'de akınlar başladı. Gelibolu, Keşan, Tekirdağ, Çorlu Osmanlı'nın eline geçti. Bu fetihler sırasında Süleyman Paşa atından düşerek vefat etti. Kardeşi birinci Murat bin üç yüz altmış bir yılında Edirne'yi fethetti ve burayı başkent ilan etti. bin üç yüz altmış iki yılında Orhan Gazi vefat edince yerine oğlu birinci Murat geçti. Yeni kanunlar koydu ve askeriyeyi düzene soktu. bin üç yüz altmış dört yılında Sırp, Macar, Bulgar, Bosna ve Eflak Prensliğinden oluşan yüz bin kişilik bir Haçlı ordusu sadece on bir bin kişilik Hacı İlbey komutasındaki Osmanlı ordusu tarafından bozguna uğratıldı. bin üç yüz yetmiş bir yılında tekrar birleşen Haçlı ordusu bir kez daha mağlup edildi ve Osmanlı Rumeli'deki varlığını tescil etti. Bulgar kralı Osmanlı'nın yüksek egemenliğini tanıdı. Niş ve Sofya Osmanlı'nın eline geçti. bin üç yüz seksen sekizde Ploçnik Muharebesi'nde Sırp ve Bosnalılardan oluşan ordu tekrar mağlup edildi. bin üç yüz seksen dokuz yılında Kosova'da karşılaşan Osmanlı ve Haçlı ordusu Türklerin galibiyetiyle sonuçlandı. Fakat birinci Murat savaşta şehit oldu. Sultan Murat'ın şehit olmasının ardından Kosova Ovası'nda Yıldırım Bayezid Sultan ilan edildi. Aydın, Saruhan, Germiyan ve Menteşe beylikleri Osmanlı Devleti'ne tabi oldular. Gelibolu'da ilk dershane kuruldu. Eflak Prensliği Osmanlı'ya vergi ödemeye başladı. Üsküp fethedildi ve Candaroğulları ile Hamitoğulları da Osmanlı'ya katıldı. İşkodra, Amasya ve Tırnova Osmanlı egemenliğine girdi. Bulgaristan'ın tamamı Osmanlı'nın eline geçti. bin üç yüz doksan altı yılında Niğbolu'yu kuşatan Haçlı ordusu ile yapılan meydan muharebesinden Osmanlı Devleti zafer elde etti. Bursa'da yeni eserler inşa edildi. Osmanlı Devleti Yıldırım Bayezid zamanında oldukça güçlendi, beylikler son buldu ve tek çatı altında birleşti.
İstanbul kuşatmaları yapıldı fakat başarılı olunamadı. bin dört yüz iki yılında Anadolu'yu istila eden Timur ile Ankara'da Çubuk Ovası'nda karşılaşan Osmanlı ordusu, ordudaki hainlerin taraf değiştirmesiyle savaşı kaybetti ve Bayezid esir edildi. Timur Anadolu'nun her yanını talan etti ve Osmanlı topraklarını Bayezid'in dört oğlu arasında paylaştırdı ve beylikler tekrar kuruldu. bin dört yüz iki ve bin dört yüz on üç yılları arasında Osmanlı Devleti Fetret devrine girdi, Bayezid'in dört oğlu birbirleriyle savaştı. on bir yıl süren savaşların ve karışıklığın ardından birinci Mehmet Çelebi Osmanlı topraklarını yeniden tek parça haline getirmeyi başardı. bin dört yüz on altı yılına kadar birinci Mehmet devlet yapılanmasını tekrardan sağladı fakat Şeyh Bedreddin isyanı baş gösterdi. Bu isyan ordu tarafından bastırıldı ve bin dört yüz yirmi yılında yakalanan Şeyh Bedreddin Serez'de idam edildi. bin dört yüz on altı yılındaki isyanın ardından birinci Mehmet Macaristan üzerine sefere çıktı. Avlonya fethedildi. bin dört yüz on sekiz ve bin dört yüz yirmi yılları arasında Samsun bölgesine seferler düzenlendi. Osmanlı toprakları Karadeniz bölgesinde güç kazandı. bin dört yüz yirmi bir yılında birinci Mehmet Çelebi vefat etti ve yerine oğlu ikinci Murat geçti. İlk yıllarında isyanlarla uğraştı. Düzmece Mustafa olayı bu yılda yaşandı. bin dört yüz yirmi iki yılında kapsamlı bir İstanbul kuşatması gerçekleşti fakat fetih gerçekleşemedi ve Bizans'tan bazı imtiyazlar elde edildi. bin dört yüz yirmi beş yılında Molla Fenari ilk Şeyhülislam oldu. Tekeoğulları ve Germiyanoğulları beylik toprakları Osmanlı hakimiyetine girdi. bin dört yüz otuz yılında Selanik Osmanlı ordusu tarafından fethedildi. bin dört yüz otuz iki yılında Fatih Sultan Mehmet dünyaya geldi. bin dört yüz otuz dokuz yılında Semendre'nin fethi gerçekleşti. Doğuda ve batıda güveni sağlayan ve antlaşma imzalayan Sultan Murat, bin dört yüz kırk dört yılında tahtı on iki yaşındaki oğlu ikinci Mehmet'e bıraktı. Kendisi de Manisa'ya çekildi. Bunu fırsat bilen Papalık, Osmanlı Devleti üzerine Haçlı Seferi ilan etti. İkinci Mehmet babası ikinci Murat'ı ordunun başına çağırdı ama Murat bu teklifi kabul etmedi. Ve ardından ikinci Mehmet babasına şu mektubu yazdı. Eğer padişah siz iseniz gelin ve ordunun başına geçin. Yok eğer padişah ben isem emrediyorum. Gelin ve ordunun başına geçin. Ordunun başına geçen ikinci Murat Varna'da Haçlı ordusunu mağlup etmeyi başardı. bin dört yüz kırk beş yılında Sultan Murat tekrar tahta geçti ve Mehmet Saruhan sancağına gönderildi. bin dört yüz kırk sekiz yılında Haçlı ordusu ile ikinci Kosova Savaşı gerçekleşti. Osmanlı Devleti bu savaşta zafer elde etti. bin dört yüz elli bir yılında Sultan Murat vefat etti ve yerine tekrar ikinci Mehmet geçti.